Anneciğim, babacığım, neredesiniz şimdi? Sesiniz rüzgarlarda yankılanır gibi. Ellerim uzanır boşluğa her gece. Sarılamıyorum size eskisi gibi. Gök gürledi, yer titredi bir anda. Gözleriniz kayboldu toz duman arasında. Bir çığlık yükseldi yıkılan taşlardan. Ben sizi ararken umutlar kayboldu. Sokaklar sessiz. Evimiz viran. Kapımız açılmaz, ışığınız solan. Eski günler kaldı, solmuş bir hatıra. Ellerim titrer dokunurken fotoğrafa. Gözyaşım akar her bir anıya. Kokunuz, kokunuz hala evin duvarında. Sıcaklığınız düşlerimin koynunda. Ama bilirim, uzak değilsiniz. Her yıldızda bir ışık gözleriniz. Sizsiz nasıl geçer bu bahar, bu kış? Hangi gül açar, hangi sabah ağar? Ev sessiz, yollar ıssız, yüreğim paramparça. Dualarımda hep adınız var.
Şimdi ellerim semada, gözlerim yaşlı. Adınızı fısıldar rüzgar her akşam. Ama bilirim, cennettesiniz artık. Melekler sarar sizi sonsuz zaman. Bir gün buluşacağız, biliyorum anne. Bir gün kavuşacağız, hissediyorum baba. O güne kadar sabırla bekleyeceğim. Kalbimde saklayarak adınızı daima. Ruhunuz huzurla uyusun.